Hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Roblox çekeceğiz. Niye PES çekmiyorsun diyeceksiniz. Ya arkadaşlar, yani durduruldu diyor. Sadece Roblox durdurulmadı. Brawl Stars da çekebilirim sizin için ama ben Roblox, Roblox çekmek istiyorum. Hmm, şimdi ne yapacağız bilin bakalım. Sizce neye gireceğiz? Dur. Tamam, kayıttayız. Yapıyorum arkadaşlar. Ne, ne zaman gireceğiz acaba? Bu arada arkadaşlar biz tatile geldik. Bir gün sonra eve geleceğim. Yani pazartesi günü PES'te toplar gelecek. Yani gidemiyorum. Bu kötü biraz. Beni üzdü bu. Hmm. Şimdi sizlerle birlikte Piggy oynayalım. Hadi Piggy oynayalım. Popüler oyunlar. Aa, Adopt Me'ye yeni güncelleme gelmiş. En baştan başlamış bu arada arkadaşlar. Zaten herkes Piggy'ye girmek istiyor arkadaşlar. Ben de girmek istiyorum. Şimdi Piggy'ye girelim. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki Survivor'da ben şampiyon oldum. Bu videoya hmm, kaç like gelse? Ama doksan altı aboneye ulaşalım arkadaşlar yani. Beni bazı izlemeyenler de var. Yani arkadaşlar, kumpas yapmayın bana şimdi. Yok sana abone atmıyorum, yok sana like atmıyorum. Like kaç like gelse bu videoya, kaç beğenir? Kaç kişi beğenir ayrıca? Düşünüyorum. Bence arkadaşlar bu videoya kırk like gelsin. kırk. Çünkü öyle Han Kanal gibi YouTuber'lar olmadığım için olmadığım için arkadaşlar, o yüzden şey kırk like istiyorum. Evet. Play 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 play. Allah. Evet arkadaşlar, Roblox'taki karakterim bu. Şimdi Piggy'ye yakalanmadan oynayalım. Evet, oley. Ay. Ay. Ana, ben şu anda bu. Aa. Oha. Oha. Ama ben buradan nasıl geçeceğim? Arkadaşlar.
Nasıl bir yarasın, kabuk tutsun ve kanasın. Bu ara gel gitti. Teki yaşamla ölüm arası. Arkadaşlar kusura bakmayın. Ses geliyor ama kusura bakmayın. Ses çıkmak zorunda. Şimdi Karnaval en sevdiğim harita diyebilirim. Hatta bunu player artı bot da oynayabiliriz. Ne yaptık biz? Ha, Infection oynuyoruz. Infection. Anladım, Infection. Gidin. Gidin peşimizden. Gidin gidin. Ay şarkım. Ana! Ne oldu lan? Ha, Piggy oldum. <laughs> Piggy. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu Piggy? Ne oldu? Arkadaşlar videoyu birazdan bitiririm on dakikada. Çünkü şarjım çok az. Yani on beş şimdi şarjım. on dört görmek istemiyorum. Altta şu anda saniye var. Beklememiz lazım. Iron Fermenter. Iron Man Fermenter. Doktor Tombiş. Doktor Tombiş la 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 la. Doktor Tombiş la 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 la. Bu taraftar seninle gurur duyuyor. Doktor Tombiş. Bu videoyu kaç dakikada bitiririz? Sonra şarjım şu anda. Player değil, player, player. Şey Fenerbahçe Borussia maçı gibi oldu. O Türk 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 şöyle değil. Herkes çok sevdi. Zeynep, aa bir tane Türk. Türk. Ha, şimdi Türkleri öldürecek, dayanamayacak. Bu videoyu kaç, kaç dakikada bitiririz? Arkadaşlar sizin için on üç dakikada bitiriyorum. Ama üzülürsünüz. Yani on altı dakikada bitiriyorum. on altı dakikada bitiriyorum. on altı. Sizin için. Ee, eh. Ama niye ağlıyorsunuz? Ama niye ağlıyorsunuz? Büyük sesi gibi lan, değil mi lan sesim? Na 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 na.
Nasıl telefondan buzdolabı? Soğutucu, dondurucu, soğutucu, dondurucu. Ay. Infection, infection. Infection. Kafanı çeksem.
Bu salı BİM'de otuz ikili ekonomik paket Bloom tuvalet kağıdı yirmi beş lira doksan kuruş. beş litre on dokuz lira doksan kuruş.
Allah bir şey kazandık. Ne geldi? Şifreyi bulduk. Tamam güzel. No, no, no. Ses geldi. Ha, çekici bulmuşuz. Oha bir aa, gelme gelme gelme. Gelme üstüme. Gelme. Canavara dönüştüm. Arkadaşlar sinirlendim, ben çıkıyorum. Ama benim şarjım kaç ya? Üf, arkadaşlar dokuzdu. Bu videoyu ancak ne bileyim işte on dakikada biter veya dokuz dakika. Ama şarj, şarj yirmi altıda olmazsa diyorum ya, Allah Allah. Oo, babalar da olmuş. Tek peki. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Ne oldu? Mayonez, mayonez soğan. Arkadaşlar sakın şey Curtis'e Curtis demeyin, ismi Kurtuva. Curtis diyorlar zaten. Curtis, Curtis. Ama İspanyalılar yani Curtis. Curtis mi? Ne diyorlardı? Öyle bir şey diyorlardı. Çok güzel diyor. Na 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 popüler. Na var var. Şarja takarsam anca bu. İmam şarjın kaç?
Ne oldu?
Şarjım altı. İmdat. Şarjım altı, imdat. Senin şarjın on dört ise kalsın. Oha, oraya kadar nasıl yetişen? Evet şimdi arkadaşlar şarj aldım.
Bak o yatağın kenarında da var Suat. Orada otur, orada yap.
Tamam. Tamam. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi İki son anda kurtarmış onu. Evet arkadaşlar. Şimdi kariyer diyeceğiz. Ve gemimize geldik. Aynen Amerika'ydık biz. Ne yapıyoruz ya? Oyun kasıyor da birazcık arkadaşlar. Özür dilerim. Ya şarjım sıfır mı? Ne alaka lan? <laughs> Arkadaşlar sizin için on beş dakikada bitirmek zorundayım videoyu. Eğer biterse eğer hani bitebilir. O yüzden burada videoyu bitirmek zorundayım arkadaşlar. Çok kısa bir video oldu biliyorum ama maalesef bitirmek zorundayız. Umarım iyisinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalmayın. Ya da hoşça kalın.